Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün Chicken Beta V1.4 diye bir haritadayız. İlginç bir öyle şey, Chicken seçme sayfası bile yapmışlar. Seç Utku. Yanımda bu arada Utku var. Utku, evet Utku.
Nasıl seçiyoruz? Heh, seçtim.
W tuşuyla seçecekmişsin veya SD yapıp.
Fight.
Evet, şu anda Chicken Tekken savaşı mı? Chicken Tekken gibi yazmış. Bir dakika, nasıl vuracağız? Zıplama var, eğilme var. Dur bir dakika, dur.
Tekken. O Taken değil bir kere lütfen.
Sol klik vuracak herhalde. Ay, özür dilerim.
Nasıl vuruyoruz?
Sol klik kesin vuruyor. Ama başka hangi tuşlar vuruyor bilmiyorum.
Ha.
Ama umurumda değil. Ah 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 ah.
Öl, öl, öl.
<laughs> Oğlum bu ne? <laughs> Çok saçma.
Aduket. <laughs> Özel şeylerimiz var mı?
Bilmiyorum, F'ye bas. Hangi tuşla acaba açacağım onu?
Oo.
Oha!
Oo. Aduket.
Oha! Nasıl yaptın onu?
Söylemem.
Fight.
He, şu yukarıdaki barın dolması. Aa, helal.
Aa, <laughs> nasıl vurdum ağzına? Oo! Harekete bak.
Nasıl yaptın?
<laughs> Oha! Sol sağ yapıyorsun bak. Sol sağ. Geri giderken sol sağ. Ya sol klik sağ klik. Geri zekalı.
<laughs>
<laughs> Ya umurumda değilsin. Fuck you.
Öl.
KO.
Yeah bitch.
Aa.
<laughs> Aa, boşa attım ya.
Ne yapıyorsun?
Fight.
1-1. 1-1. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Aa, sıkıştın köşeye.
Hayır. Hayır. <laughs> Eğilerek kurtuldum.
Ne oldu? Aa.
<laughs> Ah.
Hadi. Ah, vurma vurma.
Ah, ah, hayır.
KO.
Ya oğlum. Bir dakika, arkada giden hareketlere bakar mısın? Tamam, öldüm öldüm, salar mısın artık beni?
Fight.
Ah. <laughs> Kombolar falan var mı acaba şu an? Rastgele tıklıyorum. Ah ah ah.
O.
O zaman hazır mısın bebeğim buna? Ha?
KO.
Yeah bitch. <laughs> Yeah. Nasıl vurdum ağzına?
Fight.
Kaç kaç oldu? 2-2 mi oldu?
1-1. 1-1.
1-1 mi? Tamam o zaman.
Ha, yukarıdayız.
Bence yalan söylüyorsun sen. 2-2 o. Oğlum soldaki dolu kısım. <laughs> Hayır, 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 hayır. Ya eğildim. Eğildim, eğildim.
Onu yönlendiremiyor muyuz ya?
Hayır, o açıyla. Fuck you, fuck you. Gel buraya.
Hayır.
KO.
<laughs> Yeah.
Hayır. <laughs> Oo.
Hareketleri kes bak. Yapamadım lan geri taklayı. Neyse.
Tebrik.
<laughs> Güzelmiş. Hadi bir el daha atalım.
Hadi.
Bu sefer farklı tavuk.
Chicken.
Yeah.
Fight.
Seyircilerimiz harika değil mi?
O Arap ordusu. Bu el bende.
En çok tıklayan bence. Gerçekten.
<chuckles>
Hayır. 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 <laughs>
Ne yaptı?
KO.
A!
Sen havaya kalkmadan öldün.
He, yukarı zıplayıp
<laughs>
Fight.
sağ tıka basınca da oluyormuş.
Evet, ben öyle yapıyordum zaten.
Ben P'ye basıyordum.
Fuck you. <laughs> Ah ah. Spam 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 spam. Yeah.
A, köşeye sıkıştım.
Ah, fuck you.
KO.
Ya.
<laughs> Ya kardeşim birazcık easy'sin ya, pardon da yani.
Ne kadar salak salak oyunlar oynuyoruz ya.
Fight.
Vurdum mu ağzına? Sus. <laughs>
Hayır.
Aa, bye bye. Bye bye. Oba, görüşürüz.
KO.
Hah.
<laughs> Altın tavuk oldum. Easy. Fazla easy'sin dostum. <laughs> Güzelmiş. Neyse gençler, bu map'ini de inceledik. Daha fazla bir şey olmadığı için bu video birazcık kısa oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sanırım Utku da böyle CSGO'da fazla pro olduğu için bir kanal falan açmış. Ona da aşağıdan bakabilirsiniz.
Evet.
Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz.
Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down. Before you came round, I was heading for a small disaster. Before you came round, I was ready to blow me down.